Evet, örneğimiz arkadaşlar JOptionPane Show Confirm Dialog. Show Confirm Dialog ne işe yarıyor? Bundan bahsedelim. Bu fonksiyon kullanıcıdan herhangi bir karar vermesi için kullanacağımız diyalogtur diyor. Başlık, mesaj ve ikonunu ayarlayabiliriz. Yalnızca bize çeşitli kombinler halinde verilen karar cümlelerini kullanabiliriz. Bunlara örnek olarak evet, hayır, evet, hayır veya iptal gibi ifadeleri kullanabiliyoruz. Şimdi basit bir örnek yapalım sizlerle. Şimdi yeni bir class oluşturalım. Yeni bir class oluştururken ne yapalım? Karar verme diyelim adına da. Public static void main dedim. Bunu söyledikten sonra da gerekli kod parçalarımı buraya yazacağım. Bu sefer JOptionPane'imin JOptionPane'in arkadaşlar show confirm dialog parametresini kullanacağız. Parantezi açtık ve kapattık ve ilk parametremiz null. Daha sonra da ikinci parametremizi yazacağız. İkinci parametremizde işte seçiminizi yapınız şeklinde ya da şöyle olsun: memnun kaldınız mı? Veya şöyle diyelim: Çalışmalarınızı yaptınız mı? Evet. Bunu böyle yazalım ve bir tane başlık için anket diyorum ve daha sonra da bana bu pane'de olması gereken butonlar neyse bunları ekleyeceğiz. JOptionPane nokta. Butonlar olarak ben şunların olmasını istiyorum. Yes, No ve Cancel. Bunların ya da cancel'a da gerek yok. Yes, no olsun. Opsiyon olarak sadece bunlar olsun. Bunu yazdım. Ve başka ne ekleyebiliriz? Bir de ikon seçelim. J option soru işareti olsun arkadaşlar bu da. Question mesaj dedim. Şu şekilde kapattım. Evet. J option pane şurası.
Evet, bunu da yazdım. Evet. Şimdi bu nasıl bir pencere karşımıza gelecek ona bakalım. Çalıştırıyorum. OK dedim. Evet. Arkadaşımıza soruyoruz. Kime soruyoruz? Şu andaki çalışmalarını yaptın mı? Evet. Evet derse yes'e tıklayacak. Yes dediğinde de bir seçenek karşımıza gelecek. Evet.
Bir daha çalıştırsak mı?
Hayır derse no'ya tıklayacak. Bu şekilde. Yoklama. Evet. Şimdi tabi buradan çeşitli değerler bize dönüyor. Bu dönen değerleri de ben bir yerde tutabilmek istiyorum. Nerede tutabilirim ona bakıyorum. Şöyle bir şey yapalım. Integer eşittir ne diyelim? Sonuç diyelim. Buradan dönen sonucu eşittir dedim. Evet. Burada arkadaşlar integer veri tipinde veri döndürebiliyor ama neyi döndürüyor? Yaptığımız seçimi döndürüyor. Eğer yaptığımız seçim için ben şunu diyorum. Sonuç eşitse sıfıra şöyle bir mesaj yazdırsın. Evet. Ne yazdırsın arkadaşlar? J option pane show mesaj dialog dedik. Buna da no dedik. Buna da aferin dedik. Tamam mı? Değilse sonuç ne olsun arkadaşlar? Burayla ilgili bir kod bloğu açtım. J option pane show mesaj dialog dedim. Şöyle yazıyorum. Bugünün işini yarına bırakma. Evet. Böyle şekilde yazdık. Devam ediyorum. Çalıştırıyorum. OK dedim. Çalışmalarınızı yaptınız mı şu anda? Yoksa eve gidince mi yapacaksınız? Resmini mi çektiniz sadece?
Tabii ki evet.
Evet. No, yani o zaman no'yu seçmiş oluyorsunuz siz. No diyoruz. No dedim. Ne diyor? Evet.
Hocam yazdım bir saat kaydediyor.
Şöyle. Şimdi bir daha çalıştırıyorum. Yapanlar var mı? Evet, arkadaşımız evet dedi. Demek ki yes'i seçeceğiz buradan. Yes dedik. Ona da bir tane aferin verdik.
Yes no'dan sonrası görünmüyor ekranda.
He tamam. Anladım şurası. Hemen çevirdim. Tamam. Tam olarak yine görünmüyor. Sığmıyor tam olarak. Aşağıya enter'la indirsek ne olur? Devam eder mi ki? Devam eder. Evet, şimdi oldu.